Kul hakkı, Allah'ın affetmeyeceğini bildirdiği tek günahtır. Çünkü bu günah, insanın insana yaptığı haksızlıktır. Hırsızlık, iftira, aldatma, hakaret, borcu ödememek hepsi kul hakkına girer. İnsan çoğu zaman unutur ama ahirette hiçbir hak unutulmaz. O gün herkes alacaklısını arayacak. Namazı, orucu, sadakası çok olan kimse bile eğer başkasının hakkını yemişse, sevapları alınarak hak sahiplerine verilecektir. Sevapları bittiğinde ise hak sahiplerinin günahları ona yüklenecek. Sonunda da cehenneme sürüklenecektir. Peygamber Efendimiz, gerçek iflas eden, kıyamet günü çok sevapla gelip hepsini kul hakları yüzünden kaybedendir buyurmuştur. Bu dünyada affedilmesi kolay olan birçok hata, orada affedilmeyecektir. Çünkü Allah adildir ama kul hakkı kulun rızası olmadan bağışlanmaz. Bu yüzden her gece yatmadan önce kimsenin hakkını taşımadığından emin olmak en büyük huzurdur.